Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun hocam. Saygıdeğer hocam, hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Hocam hayırlı olsun. Saygıdeğer hocam. Allah hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yetiştirdiğiniz evlatlarınız burada çok güzel hizmetler edecek. Sizler de onunla övüneceksiniz, mutlu olacaksınız. Rabbim de hem sizden hem de onlardan razı olur inşallah.
Sigorta girişini yap, yarın başına
Tamam, yarın tatil başlatacağız.
Dışarıda örneği var. Ona bakarak doldur. Tamam.
Ferdi abi bugün gelip yazılarını alabiliyorlar değil mi?
2021-2022 eğitim öğretim yılı 6 Eylül 2021 tarihi itibariyle bütün eğitim basamaklarında başladık. Bu yıl atanan 20 bin öğretmenden ilimize 668 öğretmen ataması yapıldı. Malumlarınız pazartesi gününden itibaren öğretmenlerimiz gelmeye başladılar. Biz her gün öğretmenlerimizi burada karşıladık. Kendilerine hoş geldin çiçeği sunduk. Ebeveynleriyle birlikte karşıladık. Onların burada emin ellerde olduğunu, almış oldukları eğitimleriyle hem akademik hem değerler anlamında ilimize katkı sunacaklarını kendileriyle paylaştık. Umarım 4 yıl süreyle ilimizde bizlere hizmet edeceklerdir. Biz hep onların yanlarında olacağız. Onlarla birlikte olacağız. Sorunlarını hep birlikte yardımlaşarak inşallah çözeceğiz. İnanıyorum ki ilimize çok büyük hizmetler edeceklerdir. İlçede görev yapacak olan öğretmen arkadaşlarımızı burada bekletmeden onları zaten ilçelere gönderdik. Diğer arkadaşlarımızın da sözleşmeleri imzalanıyor. İnşallah bu hafta sonuna kadar 668'i de gelmiş olur. Böylece eğitimdeki en büyük, en önemli faktör olan öğretmen faktörümüzü de tamamlamış olacağız. Tabii ki öğretmen arkadaşlarımızın ilimize gelirken kendilerini yalnız hissetmemeleri anlamında, moral ve motivasyonlarını yüksek tutma anlamında bu ve buna benzer etkinlikleri hep sürekli devam ettireceğiz. Onlara oryantasyon seminerine de inşallah oryantasyon eğitimine de hep birlikte katılacağız. Arkadaşlarımızı çevreyi tanıtacağız, ilimizi tanıtacağız, köylerine gidip kendilerini ziyaret edeceğiz. Onlarla birlikte olduğumuzu her aşamada kendilerine hissettireceğiz. Moral ve motivasyonlarını yüksek tutmaya çalışacağız inşallah.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah sizlerle birlikte çok iyi hizmetler yapacağız.
Muş'a atandım, Yozgatlıyım. Ertuğrul Gazi İlkokulu'na atandım. Çiçeklerle karşılandık. Motivasyonumuz yükseldi. Şu an heyecanlı bir şekilde göreve başlamayı bekliyoruz.
Tamam mı? Ben de dedim ki ya bugün en azından böyle yani örneklem.
Felsefe grubu öğretmeniyim. Muş'a atandım. Görevimizi heyecanla yapmak için bir an önce sabırsızlanıyoruz. Geldik, çiçeklerle karşılandık. Bu da bizleri çok mutlu etti.